Çok iyi bu top. Çok iyi. Hüseyin aferin.
Orhan Bey, sözlerini bir dinleyebilirim bu maçta ne olacak diye.
Şimdi bu hafta farklı bir takımda oynuyorum.
Evet.
Karşı rakibe geçtim. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Bir kişi eksiyiz. Ortalama 15 dakika 6 kişi. Herkes 2 kişilik oynayacak. Hak eden kazansın diyeceğim ama top yuvarlak. Kim daha fazla çizgiye geçirirse o bu takımı galibiyete götürecek.
Bakalım görelim.
Şans
Hadi güzel.
Ahmet kaçırma, kaçırma. Kaçırma işte, kaçırma.
Bırak tamam sen gelme gelme kal orada. Sakin oyna ayağa oyna. Buradayım be. Ozan.
Gol.
Verir misin adamlara kardeşim? Yedekleri adamlara verir misin? Kardeşim bunları görüyorsunuz mu? Ben de
Hadi Kadir.
Ahmet ne yapıyorsun? Ben ne yapayım? Valla bakıyorsun top arkada adam var.